Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. A T V'nin en sevilen dizilerinden olan Maraşlı dizisinin başrol oyuncularından Alina Boz arkadaşıyla oyun oynadığı görüntüleri çıktı. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Alina Boz ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın.